Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev yapımı doğal taş gibi yoğurt mayalayacağız. Öncelikle beş litre sütümü tencereye boşaltıyoruz. Daha önce süzülmüş, tekrar süzgeçten geçiriyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Köpük köpük olunca başından ayrılmıyoruz. Havalandıra havalandıra karıştırıyoruz ki sütümüz taşmasın. Ne kadar kaynatırsanız yoğurdunuz o kadar katı olur. Ben sadece on beş dakika kaynattım. Siz kırk beş dakikaya kadar da kaynatabilirsiniz. Evet, sütümüz kaynıyor. Kaynamış olan sütü başka bir tencereye aktarıyoruz ki kaymağı güzel tutsun. Daha sıcakken boşaltıyoruz ki kaymak tutsun. Sütümüzü mayalama derecesine gelinceye kadar bekletiyoruz. Ben serçe parmağımı batırıyorum. yedi sekize kadar da sayıyorum. Parmağım yanmıyorsa tamam demektir. iki buçuk yemek kaşığı yoğurdum vardı. Üstüne birkaç kaşık süt ekleyip güzelce çırpıyoruz. Yoğurdumuz oda sıcaklığında olması lazım. Soğuk dolaptan hemen çıkartıp da mayalamayın ki sütünüz soğumasın. Kenardan bırakıyoruz. Kavanozlara da birer kaşık döküyoruz. Evet, kenardan güzelce karıştırıyoruz ki mayalansın, güzel mayalansın. Evet, kaymağını bozmadan kenardan karıştıra karıştıra mayalamaya bırakıyoruz. Kavanozdakilerini de aynı şekilde yapıyoruz. Ben yoğurdumu soğuk fırında mayalamaya bırakıyorum. Etrafını hiç örtmeye gerek yok. Böyle sekiz dokuz saat burada bekletiyorum. sekiz dokuz saatin ardında buzdolabına alıp iki gün boyunca bekletiyorum. Misler gibi doğal ev yapımı yoğurdum hazırdır. Umarım sizler de dener ve sonucundan memnun kalırsınız. Yoğurt yapmak bu kadar kolay işte. Kaşık kaşık yoğurdumuzu alıyoruz.
Bakın ne kadar güzel bir yoğurt oldu. Kaymağını bir kenara alıp yoğurdunu alacağım. Evet, artık kaşık kaşık alabiliriz. Maşallah ne kadar güzel oldu. Kanalıma şimdiye kadar abone olmadıysanız lütfen abone olun ve bildirim zilleri açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.